Akıllı Arabalar. Bu evde turuncu pikap Boo yaşıyor. Günaydın Boo. Acaba Boo top havuzundan neler çıkartacak? Çay tabağı. Çaydanlığın kapağı. Kaşık. Şekerlik. Bu da Max. Köprünün üstünden nehrin karşı tarafına geçiyor. Max 3 tane fincan buldu. 1, 2, 3. Hadi aynı olan resimleri bulalım. Mavi fincanlar, çaydanlıklar, pembe fincanlar, Çay tabakları, tepsiler, kaşıklar. Merhaba Mimi. Bu bir tepsi. Boo ve Max yolda karşılaştılar. Mimi'ye misafirliğe gidecekler. Dolabın içinde ne var? Çaydanlık. Akıllı arabalar çay içecekler. Tatlı bir şey de yiyecekler. Bu bir cupcake.
Şekerliği tepsiye koyalım. Çay tabakları, kaşıklar. Çaydanlığın kapağını da kapatalım. Cupcake'i 3 eşit parçaya bölelim. Vişneli parçayı Mimi'ye verdik. Herkese çay dolduralım. Afiyet olsun akıllı arabalar.